Merhabalar, merhabalar. Ben Utku Dişci. İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu videoda size Jupyter Notebook ortamında Python programlama dilini kullanarak çözdüğüm iki soruyu anlatacağım. Öncelikle Jupyter Notebook ortamını tanıtarak başlamak istiyorum. Jupyter Notebook, çeşitli programlama dilleri için etkileşimli bir ortam sağlayan, web tabanlı, açık kaynak kodlu bir programdır. İçerisinde Markdown destekli notlar alınabildiği gibi, bu notların hemen alt satırlarında da kod blokları çalıştırılabilir. Bu sayede bir nevi etkileşimli dokümantasyon belgesi işlevi de görür. Bu ve bunun gibi birçok özelliği sayesinde Jupyter Notebook, öğrenciler ve yeni başlayanlar için ideal bir programdır. Jupyter'ı ilk açtığımızda karşımıza böyle bir ekran gelecektir. Benim projelerimin kayıtlı olduğu klasör, masa üstümde Python klasörünün içinde bulunduğu için buraya doğru ilerliyorum. Yeni bir proje dosyası açmak için burada bulunan New tuşuna basarak ardından bir Python üç Notebook seçeneğine tıkladığımızda yeni bir proje dosyası açılır. Burada oluşturduğumuz dosyanın masaüstümüzde de kaydedildiğini görebiliyoruz. Her bir satır varsayılan olarak kod modundadır. Eğer yazı girilmek istenirse bu satırın Markdown moduna alınması gerekir. Başlamak için buradaki artı simgesiyle yeni satırlar oluşturabilir ve Enter tuşuyla satıra giriş yapabiliriz. Ok tuşları satırlar arasında hareket edebilmemizi sağlayacaktır. Aktif bulunan satırın Markdown ya da kod modlarına geçmesi için klavye kısa yolları bulunmaktadır. Seçili satırı kod alanına dönüştürmek için Y, Markdown moduna geçirmek için ise M tuşuna basmak yeterlidir. D tuşuna çift basmak ise bu satırı silecektir. B tuşu bulunduğumuz satırın altına, A tuşu ise üstüne yeni bir boş satır ekler. Bu harfler above ve below yani yukarı ve aşağı kelimelerini temsil eder. H tuşuna basmaksa bütün klavye kısa yollarını görmemizi sağlayacaktır. İlk sorunun açıklaması burada bir Markdown satırda yazılıdır. Birinci soru. Seçilen bir sayıdan başlayarak istenilen bir sayı kadar eleman veren bir Fibonacci dizisi oluşturma. Fibonacci dizisi her sayının kendinden önceki sayıyla toplanmasıyla elde edilen sayılar serisidir. Fibonacci dizisi sıfır rakamıyla başlamak zorunda değildir. Bu dizinin en önemli özelliği dizi elemanlarının kendinden bir öncekiyle oranlandığında oluşan serinin altın orana yaklaşarak ilerlemesidir. Bu problemi çözmek için def anahtar kelimesiyle Fibonacci adlı bir fonksiyon tanımladım. Bu fonksiyon n ve m adlarında iki argüman alıyor.
Bunlardan n başlangıç sayısını, m ise oluşacak Fibonacci dizisinin kaç elemanlı olacağını belirtiyor. Buradaki if metodu m'nin sıfıra eşit veya sıfırdan küçük olması koşulunda işlemin gerçekleşmemesini sağlayıp lütfen sıfırdan büyük bir sayı giriniz uyarısı veriyor. Bu sayede istenen dizinin en az bir elemanlı olacağı garanti altına alınıyor. M'nin sıfırdan büyük olması koşulunda Fibonacci dizisini oluşturacak algoritma çalışabilir. Öncelikle seçilen başlangıç değeri yani n ve n'nin bir fazlası olan n artı bir değerleri dizinin ilk iki elemanı olarak yazdırılıyor. N ve n artı bir burada gözüktüğü gibi a ve b değerlerine atanmış durumda. Ardından istediğimiz eleman sayısı kadar dönecek bir for döngüsü bulunuyor. Bu döngü zaten ilk iki eleman print metoduyla yazdırıldığı için m eksi iki kez tekrarlanıyor. Bunu sağlamak için ise range fonksiyonu kullanılıyor. Burada üçüncü bir değer olan c karşımıza çıkıyor. C, ilk iki değerin toplamını barındıran geçici bir değer görevini görüyor. Ardından A, B'nin, B ise C'nin değerini alıyor ve A ve B'nin toplamı olan C, sonunda diziye eklenmesi için yazdırılıyor. Son olarak kullanıcıdan başlangıç sayısını ve istenilen eleman sayısını alan iki fonksiyon bulunuyor. Ardından Fibonacci fonksiyonunu çağırıyor ve argüman olarak aldığımız değerleri yolluyoruz. Bulunduğumuz satırdaki kodu çalıştırmak için Kontrol Enter kısa yolunu kullanıyoruz. Gireceğimiz değerlere göre oluşacak Fibonacci dizilerini birkaç örnekle inceleyelim. Şimdi de ikinci soruya bir göz atalım. İkinci soru. Kullanıcı tarafından girilen iki sayının arkadaş sayılar olup olmadığını kontrol eden bir program. Arkadaş sayılar, birbirlerinin kendileri hariç pozitif bölenlerinin toplamlarına eşit sayı çiftlerine denir. iki yüz yirmi ve iki yüz seksen dört en küçük arkadaş sayı çiftidir. iki yüz yirminin pozitif bölenlerinin toplamı iki yüz seksen dörde, aynı şekilde iki yüz seksen dördün pozitif bölenlerinin toplamı da iki yüz yirmiye eşittir. Burada parantez içinde birkaç arkadaş sayı örneği daha bulunmaktadır. Arkadaş adlı fonksiyon, içine sorgulayacağımız iki sayı için iki argüman alır. Ardından bu sayılar sırayla iki for döngüsüne sokulur.
Bu döngüler iki sayı için de aynı işliyor. Bu yüzden ilk for döngüsünün işleyişini anlatmam yeterli olacaktır. Bu for döngüsü birden başlayarak n sayısına kadar tekrarlıyor ve her tekrarda sayaç değerimiz olan i'nin n sayısının bir böleni olup olmadığını ölçmek için n mod i işlemi yapıyor. Eğer i n'in bir böleni ise o anki i değeri n'in bölenlerinin toplamını ifade eden top bir değerine ekleniyor. Bu işlem i değeri n eksi bir olana kadar devam ediyor. Bu sayede n'in kendisi bir bölen olarak sayılmamış oluyor. Aynı döngü m için de tamamlandıktan sonra buradaki if else koşul yapısı ile bu iki sayının arkadaş olup olmadıklarına karar veriliyor. Eğer top bir, yani n'in bölenlerinin toplamı m sayısına ve top iki, yani m'in bölenlerinin toplamı n sayısına eşit ise bu iki sayının arkadaş olduğu doğrulanıyor ve bu iki sayı arkadaş sayılardır mesajı veriliyor. Aksi durumlarda ise bu iki sayı arkadaş sayılar değildir mesajı veriliyor. X ve Y kullanıcıdan alınan birinci ve ikinci sorgulanacak sayı değerlerini tutuyor. Ardından bu değerler arkadaş fonksiyonunun içine gönderiliyor. Şimdi algoritmamızın doğru çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için birkaç deneme yapalım.